Karadut dizisinin bir sonraki bölümünde gerilim ve aksiyon tam gaz devam edecek. Babasının yaptığı planın ardından şoku çabucak üzerinden atıp karşı plan yapan ve babasının karşısına Tayfun'la çıkan Zuhal'den ise önümüzdeki bölümde bomba bir hamle gelecek. Tayfun'la evlenmek isteyen Zuhal elbette ilk olarak Tayfun'un geçmişini öğrenmek isteyecek. Nihan ile yapılan seansta Zuhal Tayfun ile alakalı gerçekleri öğrenmiş olsa da Nihan'ı pek kale almadı. Fakat önümüzdeki bölümde bunlar ile alakalı Tayfun'u sıkıştırmaya ve bir şeyler öğrenmeye çalışacak. Bunun üzerine Nihan'ın Zuhal'in yanına gittiğini öğrenecek olan Tayfun ile Nihan arasında tartışma yaşanacak ve bu tartışma neticesinde Zuhal ile Nihan arasında gerilim had safhalara tırmanacak gibi gözüküyor. Özellikle son bölümde Zuhal'in Instagram sayfasına yaptığı yorumu hepimiz izledik. Bu yapacaklarının sadece fragmanı gibi düşünebilirsiniz. Nihan karakterinin ilerleyen bölümlerde yapacağı sinsi ve karanlık hamleler Tayfun ve Zuhal'in ilişkisini bir hayli zedeleyecek gibi gözüküyor. Yaşadığı ilişkiden bir türlü istediği beklentiyi alamayan Tayfun ise eski karısıyla yaşayacağı bu zor durumlar elbette oğlu tarafından da hoş karşılanmayacak gibi gözüküyor. Her ne kadar Bora annesiyle büyümüş ve babasını terk edip gittiği için şu an sevmiyor gibi gözükse de yaşanacak bu dramalarda hep Bora'nın yanında olacak olan ve onu kazanmaya çalışacak olan Tayfun elbette ilerleyen bölümlerde istediğini alacak ve oğlu ile yeni bir başlangıç yapacak. Özellikle Aslı ve Alp'in yaşayacağı gerilim dolu anlarda sürekli Bora'nın yanında olup onu koruyup kollaması bir yerden sonra Bora'nın vicdanına dokunacak gibi gözüküyor. Annesinin dolduruşlarıyla babasına düşman olan Bora zamanı geldiğinde babasını tekrardan kabul edecek. Aslı ve Bora ilişkisi için ise önümüzdeki bölümde zor bir sürece girecek. Hamileliği kimse duymadan bitirmek isteyen Aslı her şeyi elini yüzüne bulaştırdı ve mevzu Çetin'e kadar gitti. Elbette Çetin eski bir kafa adam olduğu için bu durumu kabul etmeyecek ve Aslı'nın şikayeti geri çekmesini ve çocuğun babası olan Alp ile evlenmesini isteyecek. Çetin ise her zamanki olduğu gibi bu konuda Fidan'dan destek alacak ve Figen kardeşi babasının isteğine göre yönlendirmekten geri kalmayacak. Bu süreçte Bora ve Aslı ilişkisi zedelenecek olsa bile Alp ve Aslı ilişkisi Çetin ve Figen'in zoru ile bir müddet daha devam edecek gibi gözüküyor. Dizimize yeni giriş yapan Yüksel Ala özgürlüğüne düşkün ve başına buyruk birisi olacak. Komik ve eğlenceli tavırlarıyla çevresindekileri güldüren bir kişiliğe sahip olsa da aslında tatlı su kurnazı bir karakter olacak. Özellikle ortalığı karıştırmakta ve dedikodu yapmakta elini kimsenin su dökemediği Yüksel Ala'nın lakabı ise Erdem kardeşler arasında Mikser olarak adlandırılacak. Yüksel Ala davetsiz geldiği bu evin dengelerini değiştirecek bir karakter gibi gözüküyor. Ailedeki kargaşadan yararlanarak özgürlüğün tadını çıkaran Begüm ise şimdilik bu anların tadını çıkarıyor olsa bile bu çok sürmeyecek. Şimdilik ailede birçok problem olduğundan kendisine sıra gelmemiş gibi gözükse de ilerleyen bölümlerde Erdem ailesi Begüm'den yana şok haberler alacak gibi gözüküyor. Okulda yaşadığı problemler ve arkadaşları tarafından dışlanan Begüm istediği ilgiyi ailesinden de göremeyince dışarıdan gelen ilk kişiye gönlünü kaptırdı. Baran'ın zengin bir karakter olduğunu ve büyük bir aşiretten geldiğini bu bölümde öğrendik. İlerleyen bölümlerde Begüm ve Baran'dan beklenmedik sahneler yaşayabiliriz, izleyip göreceğiz.
Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.